İyi günler arkadaşlar. Bugün 27 Eylül 2022 Salı. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi İzmir Ticaret Odası seçimlerinden bahsettik. Bu seçimlerle ilgili bugün ikinci videomuz, ancak bu sefer dün itibariyle tüm milletvekillerimize bir mektup gönderdik. Öncelikle bu mektubu sizinle bir paylaşmak istiyorum. Sonra da kendi görüşlerimle ilgili bazı şeyleri söylemek istiyorum. Sayın Vekilim, her ne kadar kamuoyunda duyulmasa da Ekim ayının ilk haftasında ticaret odaları ve borsaların sözde seçimleri yapılacak. Sözde diyoruz çünkü bu seçimlerle ilgili olarak seçmen listelerinde sadece firma isimleri ilan edilmiş, adres ve telefon bilgileri ilan edilmeyerek muhalif firmaların örgütlenerek liste çıkarmalarının önüne geçilmek istenmektedir. Tarafınızdan da oldukça iyi bilindiği gibi seçmen listelerindeki bilgiler seçmene ulaşmak ve oy istemek için oldukça önemlidir. Ancak bu seçimlerde seçmenler gizli tutularak iş insanlarının hür iradesi ile temsilci seçmeleri engellenmektedir. İzmir Ticaret Odası'ndan yazı ile firmaların adres ve telefon numaraları tarafımıza yazı ile istenmiş. Ancak verilen cevapta kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun bahane edilerek bu bilgiler verilmemiştir. Halbuki kişisel verilerin korunması hakkındaki kanunun ikinci maddesi oldukça basit, net, açık ve anlaşılır düzeydedir. Bu kanun sadece gerçek kişilerin kişisel verilerini kapsamaktadır. Kaldı ki firmaların adres ve yetkili kişi bilgileri Ticaret Sicil Gazetesi'nde ilanı zorunlu olan bilgilerdir. İl Seçim Kurulu ile İlçe Seçim Kurulu'na yaptığımız itirazlar ise KVK'ya hiç değinilmeden 5174 sayılı Odalar ve Borsalar Kanunu'nda seçim listelerinin nasıl olacağı açıkça belirtilmediği gerekçesiyle reddedilmiştir. Anladığımız kadarıyla Seçim Kurulu demektedir ki milletvekilleri doğru dürüst bir kanun dahi yapamamaktadır. Oda seçimlerinin böyle fütursuzca yapılması sebebi milletvekilleridir. Tarafımızca böyle algılanan red gerekçesi sizce nasıl anlaşılmaktadır? Ancak bizler inanıyoruz ki sayın vekillerimiz bu rezalete bir son verecektir. Şayet bu şekilde oda seçimleri yapılacak olursa siz vekillerimizin her sorumlu vatandaş gibi vekillikten istifa edeceğine inancımız tamdır. Saygılarımızla dedik ve dün itibariyle milletvekillerimize bunu gönderdik. Şimdi arkadaşlar, İzmir Ticaret Odası'ndan gelen yazıyı daha önce sizinle paylaşmıştık. Kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun demişti. Şimdi bakın arkadaşlar, kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun burada. Bunun ikinci maddesi açık, net, basit ve anlaşılır düzeydedir. Burada diyor ki kanun hükümleri kişisel verileri İşlenen gerçek kişiler diyor. Şimdi tüzel kişilerin zaten kişisel verisi olmaz. Bu yazıyı şayet hukuk servisinin görüşünü alarak Sayın Hisarcıklıoğlu yazmış ise o hukukçunun görevine derhal son versin. Çünkü bunları dahi bilmekten aciz bir hukukçu demek bu arkadaş. Ve yok kendisi yazdıysa herhalde okumadan yazdı. Okuyup yazdıysa anlamış olması lazım. Bir kere daha okursa olmadı, bir kere daha okursa kesinlikle anlayacaktır. Çünkü yeteri kadar açık ve anlaşılır düzeyde yazılmış bir kanun. Yine burada İlçe Seçim Kurulu'nun kararına birazcık değinmek gerekiyor. Burada da diyor ki, aynen okuyorum arkadaşlar, İlçe Seçim Kurulu'nun kararı burada. Şöyle. Diyor ki, İzmir Ticaret Odası'na ait seçim listeleri de gerçek ve tüzel kişilerin ünvanlarının yanında, yani ünvanları yazılmış, doğru yazılıyor. İtiraza konu adres bilgilerine ulaşımı sağlayacak ticaret sicil numarası, üye sicil numarası ve vergi numaraları ile desteklenmiştir. Birinci gerekçesi bu red kararının. Şimdi burada bu desteği biz anlamadık. Açıklamamışlar da. Yani vergi numarasıyla firmanın telefon numarasına nasıl ulaşacağız? Ben bilemedim. Herhalde Sayın İlçe Seçim Kurulu'nun yetkilileri bunu biliyorlardır. Bize bir açıklasalar da biz de onunla ulaşsak ve seçimlere çalışsak. İki, diyor ki her ne kadar ikinci gerekçe olarak da 298. sayının 43. maddesinde seçmen listesi düzenlenirken yer alması gereken bilgiler tek tek sıralanmış ise de 5174 sayılı yasada böyle bir düzenleme bulunmamaktadır diyor. İyi de yani diyor ki milletvekilleri diyor bu Odalar ve Borsalar Birliği kanunu diyor yapamamışlar diyor. Yapamadıkları doğru, bir başka şey de anlatacağım şimdi ödediğimiz aidatlarla alakalı. İyi de orada yoksa o zaman 298. Yasa uygulanır. Yani kendi başına başıboş bırakılamaz. Hukuk devletinde böyle bir şey olur mu? Yani onun yasasında yok, istediği gibi yapabilir. Şimdi arkadaşlar burada da ben ikinci bir konuyu da söylemek istiyorum. Şeyle ilgili, oda aidatları ile ilgili. Oda aidatlarında munzam aidat ödüyoruz. Bununla ilgili daha önce çektiğim bir video vardı. Ticaret odaları ne işe yarar diye. Lütfen onu bir tekrar dinleyelim. Milletvekilleri tekrar bunu dinlerse çok da güzel olur. Çünkü yaptıkları kanunu orada bir görsünler. Aidat ödeyen KOBİ'ler, aidat ödeyen küçük esnaf ama seçimi girmeleri engellenen de yine küçük esnaf ve KOBİ'ler. Yani kendilerine göre bir düzen kurmuş Sayın Hisarcıklıoğlu. Şimdi diyecek ki bütün bunların sonucunda da biz seçimle geldik.
İş insanları bizi seçti. Vallahi böyle seçime can kurban. Gelmişsiniz orada bir rakip çıkmaması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Sayın Özgener de burada, İzmir'de. O da rakip çıkmaması için elinden geleni yapıyor. Şimdi arkadaşlar, maalesef bu şartlar altında seçimlere gidiyoruz. Oda ve borsa seçimlerine. Ama bu adil bir seçim olmuyor. Adil ve eşit şartlarda seçim yapılması lazım. Milletvekillerinin de acilen bu konuya el atmaları lazım. Yasadaki boşlukları derhal doldurmaları lazım. Ve bu seçimlerin hemen hemen bir ay, 2 ay gibi bir süre ertelenmesi lazım. Ve askı listelerinin tam olması lazım. Teşekkür ederim. İyi günler.